Özellikle bütün insanlarla ümmetiyle ilgili ilişkilerinde Cenab-ı Peygamber'e ve onun şahsında da ümmeti Muhammed'e en çok hatırlatılan husus affetmek. Affetmek çünkü insanın belirli hakkından vazgeçmesidir yani. Zor bir iştir de. Onun için Cenab-ı Hak Allah'ın sizi affetmesini istemez misiniz? Ben affedemem diyenlere. Hani bazen böyle iddialarda bulunuyoruz. Affetmem hocam diyor. Yani affetmek bize ait bir hususta bizim af yetkimiz var zaten. Bizim şahsımıza ait bir hususta. Yoksa hudud-u ilahi çiğneyen, Allah Teala'ya karşı suç işlemiş bir insana Allah adına affetme hakkımız yok bizim. Affetmek bizim kendimizle ilgili bir hadise. Malımızı almış, tamam verdim helal olsun deriz. Biraz ağır söylemiş bize, kötü söz söylemiş, bize söylemiş. Ama biz haşa Allah'a küfrettiyse, peygambere küfrettiyse ben onu affederim olmaz. Bizim değil o yan. O alan bizim alanımız değil. Orayı biz affedemeyiz yani. Orayı hoş da göremeyiz. Öyle bir şeyimiz yok bizim yani. Ama beşeri ilişkilerde gerçekten kendi şahsımıza ait hukukta en faziletli amellerden birisi affedebilme faziletidir.